Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Kazankaya. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Öğrencilerden ziyade Kazan Federal Üniversitesi Doğu Bilimleri ve Uluslararası İlişkiler Fakültesi Dekanı Sayın Elmira Hocam'la beraberiz.
Merhabalar, merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar hocam. Hoş bulduk.
Hoş bulduk hocam.
Ve aynı zamanda University Russian firmasının sahibi Mustafa Bey ile beraberiz. Siz de hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, hoş bulduk.
Elmira Hocam, bize birazcık kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tekrardan merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, yani bugün Kazan'dayız. Kazan, Tataristan Cumhuriyetimizin başkenti. Aslında hemen hemen 1,5 bin yıllık tarihiyle bir şehir olarak karşınıza çıkar. Aynı zamanda 1,5 milyon insanı yaşatan ve 1,5 milyon arasında 150'den fazla milletvekilini yaşatan bir Kazan'ın içindeyiz. Bu yüzden yani Uluslararası İlişkiler Fakültesi deyince yani biz Kazan'ı böyle yaşatıyoruz bir diplomasi içinde. Kendim Kazanlıyım. Kazan'da doğdum, büyüdüm ve 20 yıldır bu üniversitede çalışıyorum. Yani mezun olduğumun ikinci gününden işe başladım. Yani 20 yıldır burada çalışıyorum.
Çok güzel.
7 yılım da yani dekanlık görevimde geçiyor. Birazcık isterseniz üniversitemizden de bahsetmek istiyorum.
Tabii ki hocam, memnun oluruz.
Yani üniversitemizin Kazan İmparator Üniversitesi olarak 1805 yılında kurulup 1807 yılında yani 2 yıl sonrası ilk Şarkiyat bölümü, Doğu Dilleri bölümü olarak açılmış ve son 25 yılda uluslararası ilişkiler ana bilim dalı olarak da bilim vermekteyiz. Böylece yani çok eski bir tarihimiz olan ve çok modern eğitim ana bilim dalları bulunan bir fakülte statüsündeyiz. Bugün burada 2,5 bin öğrenci eğitim almaktadır.
Toplamda kaç millete hizmet etmektesiniz hocam? Yani kaç milletten öğrencilerimiz var?
Öğrenci geliyor.
Bugün 52 ülkeden öğrencilerimiz yani bizim bölümümüzde eğitim almaktadırlar. Rusya çerçevesinde yaşayan milletleri saymıyoruz. Yani onlar 100'den fazla.
Hı hı.
Bunun dışında yani uzak ülkelerden gelen 52 ülkeden öğrencilerimiz burada eğitim görmektedirler. Brezilya olsun, Kolombiya olsun, Almanya olsun, Polonya olsun, Türkiye olsun, Orta Asya ülkeleri olsun, yani farklı farklı ülkelerden öğrencilerimiz, Afrika ülkeleri yani son yıllarda çok cazip hale gelmiş olabiliriz. Afrika ülkelerinin Benin, Nijerya'dan öğrencilerimiz bulunmaktadır.
Peki hocam, ben şey sormak istiyorum. Bu kadar akıcı ve güzel Türkçeyi konuşmanız, yani bazen diyorum acaba ben mi bilmiyorum yoksa hocam mı çok iyi? Çok maşallah yani kusursuz bir dile sahipsiniz. Buradaki Türkçe'ye başlama hevesiniz ne zamandan başladı ve hangi zamandan bu zamana kadar iyi bir hale geldi hocam?
Aslında bizim böyle bir sloganımız var. Yani hiçbir zaman mükemmel olamazsın. Mükemmelin sınırı yoktur.
Hı hı.
Bu yüzden yani belki bir dili öğrenmeye başladığın zaman yani hiçbir zaman mükemmel olmadın ama her zaman bir mükemmelliğe yani Bir mükemmelliği istediğini farkında olacaksın. 97 yılında, 1997 yılında okuldan mezun olduğum zaman hep bir muhasebeci olmayı düşünüyordum. Yani böyle bir hayalim vardı. 10 yıldır okul öğretiminde muhasebeci olacağımdan emindim. Ama lise son sınıfta bir Türkçe konuşan insanları duydum. Ve o zamandan beri yani tek bir hayalim de Türkçe öğrenmek. Tabii ki tüm hayaller değişti. Yani şey diyorlar, hayaline ihanet mi ettin diyorlar. Hayır diyorum, hayalimi değiştirdim o zaman. Ve Türkçe yani Kazan Devlet Üniversitesi'nin Tatar Filolojisi ve Doğu Bilimleri Tarihi Bölümü Fakültesine kazandım ve orada Türkçe öğrenmeye başladım ikinci yabancı dil olarak. Böylece yani mezun olduktan sonra da yani en başarılı, başarılı öğrencilerin arasında olduğum içindir büyük bir ihtimalle. Burada öğretmen olarak, görevli olarak kalma teklifi aldım. Kabul ettim tabii ki ve o günden itibaren yani 2002 yılından itibaren 20 yıldır burada çalışıyorum. Türkçe derslerine geliyorum ve öğrencilerimle beraber Türk dilimi daha da geliştirmeye çabasındayım.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.
Gerçekten hayranlıkla dinlediğimi söyleyebilirim. Şu anda mikrofonu Mustafa Bey'e uzatacağım.
Ben de biraz zor sorular sorayım.
Tabii ki.
<laughs>
<laughs>
Kısaca Mustafa Bey'i de tanıyalım. Videomuzu yeni açan, kanalımıza yeni gelen arkadaşlarımız için.
Arkadaşlar çoğu zaten bizi kanalı takip eden herkes bizi biliyor. University in Russia, Türkiye'den Rusya'ya öğrenci getiren bir köprü. Elimizden geldiği kadar sosyal veya eğitim anlamında çocuklara destek veriyoruz. Onun dışında Türk'le üniversiteyle Rusya'daki üniversitelere kardeşlik anlaşmalarına destek oluyoruz, işbirliklerine destek oluyoruz. Aynı zamanda da değerli hocalarımızla böyle sık sık görüşüp sohbet ediyoruz. Şimdi de yine bir Kazan'a geldik. Her zamanki gibi Elmira Hoca'ya uğramadan olmayacaktı. Şimdi bir zor soru geliyor hocam. Kazan Devlet Üniversitesi neden Kazan Federal Üniversitesi'ne dönüştü?
Hı hı. Aslında bu bizim isteğimiz değildi. Yani modern hayatın taleplerine uymaktı. 2010 yılında farklı bölgelerde böyle federal üniversiteler oluşmaya başladı mesela. Yani Güney Federal Üniversitesi, bilmem Ural Federal Üniversitesi, bu üniversitelerin daha da güçlenmesi için yapılmış bir adımdı. Çünkü o zaman o dönemde Rusya Federasyonu Milli Eğitim Bakanlığı ve Yüksek Eğitim Bakanlığı tarafından Top 500 projesi yürürlüğe girdi.
Başladı.
Evet, bir proje başlatıldı. Aslında bu projenin anlamı neydi? Rusya Federasyonu içindeki bazı üniversiteler, onlar arasında federal üniversiteler, Rusya çerçevesinde en iyi 5 arasında, dünya çerçevesinde en iyi 100 arasına sahip olmak. Yani bu sıralamalara girmek. Böylece yani en güçlü üniversiteler birleşerek böyle federal statüsüne ait olan, yani bölgesel değil, federal üniversiteler statüsüne üye olan yani Üniversiteler olarak oluşturuldu. Böylece Kazan Devlet Üniversitesi, Kazan İmparator Üniversitesi, böylece Kazan Federal Üniversitesi oldu ve kendi içine birkaç küçük üniversiteyi, bölgesel üniversiteyi birleştirerek daha da güçlü bir hale geldi.
Büyüdü.
Böylece kaybettik demiyorum, daha çok kazandık diyorum ve 2010 yılından bu yana aslında bu adımın hiç yanlış olmadığı, hep doğru olduğu da reytinglerde de gözüküyor zaten.
Reytinglerde de gözüküyor zaten. Evet. Hep yukarı doğru gidiyor. Bir de hocam şimdi üniversite kurulduğu zaman böyle dünya haritasından çizgiyi çizdiğimizde Kazan Federal'in oradan doğu tarafında bir tane daha üniversite göremiyoruz.
Hı hı.
İlk üniversite. Bunu pozitif olarak üniversite nasıl çevirdi? Yani ne kadar çok tarihi esere sahipsiniz, ne kadar çok nadir eserleriniz var. Bunların ne kadarını paylaşıyorsunuz? Mesela Türkiye'de çok araştırmacılar var. Bazı sebeplerden gelemediler buraya. Pandemi oldu, ekonomik kriz oldu veya okul bütçe vermedi. Bu eserlere erişebiliyorlar mı? Yani yayınlarınızı dijitale döktünüz mü?
Evet, haklısınız. 1805 yılında üniversitemiz kurulduğunda da Rusya'nın doğu kapısı olarak kurulan bir üniversiteydi. Ve böylece yani Rusya çerçevesinde değil, Avrupa çerçevesinde o dönemde üniversitemizde yani Doğu dilleri bölümlerinin açılması, şarkiyatın temeli atılmasının da sebebi buydu. Alexander I Çarı'nın emriyle yani Doğu Üniversitesi olarak bir üniversite kuruldu ve amacımız da Doğu bölgesi olarak dünyaya açılmaktı, Avrupa'ya açılmaktı. Ve gerçekten 1930-40'lara kadar üniversitemizin Doğu Bilimleri bölümü ilkti, tekti Avrupa çerçevesinde ve 1830'lu yıllarında ilk Çin Bilimi bölümü de burada açıldı. Yani böylece Doğu'yu araştırma ve uluslararası ilişkilerin böyle Doğu hattını araştırma, geliştirme aslında bizim üniversitemizde yaşandı. Böylece bilim adamları da, burada çalışan bilim adamları da biliyoruz yani ilk üniversiteyi kuranlar arasında Alman bilim adamları vardı değil mi? Yani Türkologlar olsun, tarihçiler olsun, onlar ya buraya gelip yani Almanya'dan gelip burada çalışmaya başladılar.
Evet.
Böylece hem kendileri de birçok eseri getirdiler, burada yarattılar. Mesela Lobachevski'nin burada çalıştığını ve ilk rektör olduğunu biliyoruz. Yani matematik kurallarının kurucusu. Vişnevski gibi yani bilim adamlarını biliyoruz değil mi? Yani fizikçiler, matematikçiler, doktorlar, yani tıp alanında dünya çapında röntgen, ilk magnet rezonans şeyini keşfeden bilim adamları yani evet burada çalışıyorlardı.
MR.
Ve burada yaptılar bütün keşiflerini ve böylece yani büyük bir zenginlik, yani bilim açısından, bilim alanı açısından büyük bir zenginlik toparlandı. Bir de üniversitemizin, yani eskiden üniversitemizin bir geleneklerinden daha biriydi. Buradaki bilim adamları gezilerle, yani bilim amaçlı gezilerle çıkıyorlardı. Farklı farklı Sibirya Tatarları mesela, Sibirya'da yaşayan küçük milletleri araştırmak için ve oradan Etnoloji, arkeoloji, tarih için çok zengin olan, çok değerli olan bulgularını buraya getiriyorlar ve bunlar gerçekten bugün Kazan Üniversitesi'nin Tarihi Müzesi'nde, Kazan Üniversitesi'nin Etnografya Müzesi'nde, Zooloji Müzesi'nde bugün de bile bulunmaktadırlar ve gelen misafirlerimiz için yani misafirlerimizi kabul etmeye göstergeye hazırladı.
Gösteriyoruz.
Nadir eserlere geldiğimizde Rusya çerçevesinde en zengin kütüphanelerimiz de buradadır ve Lobachevsky kendi çizgileriyle inşa edilen, yani o kütüphanede kendi elleriyle inşa edilen kütüphanede bugün bile bulunmaktadırlar. Yani binlerce nadir eser, el yazı kitapları. Onların çoğu mesela Türkçe yazılı, Osmanlı Türkçesiyle yazılı ve gerçekten bu konuda da, bu alanda da Türkiye'den gelen olsun, başka ülkelerden gelen olsun bilim adamları için büyük bir cazip haldelerdir.
Evet.
Birkaç onların taratıldı ve dijital ortama açıldı. Çoğu araştırılarak, yani makaleler, ilmi makaleler olarak da dünyaya açıktırlar. Bizim Türkiye'de olsun, Kazan'da olsun, farklı dergilerde olsun basıla geliyorlar. Tabii ki tümünden bahsedemiyoruz çünkü birkaç projemiz oldu böyle, yani başlattığımız, mesela IRCICA ile başlattığımız bir proje vardı. Kitapları dijitale aktarma, restore etme gibi. Şimdi yani bir durgunluk vardı aramızda, yani biraz durduruldu ama düşünüyorum ki ileride bu projeler yenilenecek. İnşallah gerçekleşti. Belki de buradan mezun olan öğrencilerimizle ortaklaşa gerçekleştirip dünyaya açılacaktır.
<laughs> İnşallah.
Yani bilmiyorum, sorunuza tüm cevap verebildim ama yani anlatabildiğim bu kadar.
Yok, güzel. Tabii ki hocam. Ve benim bildiğim şey var. Bir de şimdi Türkiye'de nadir eser dediğimizde bu kitap yayınlanmış, kitap haline dönüştürülmüş şeyleri biz nadir eser diyoruz. Ama Kazan'da böyle değil. En ufacık bir notu bile biz nadir eser olarak kabul ediyoruz.
Hı hı.
Ve bu binlerce. Sadece Rus Tatarları veya işte ne bileyim Türkmenler veya Moğollar değil, doğudaki neredeyse her köşeden, her topraktan bir eser bulabiliyoruz burada.
Hı hı.
Bence bunu online'a dökebilmek çok faydalı olur diye düşünüyorum araştırmacılar açısından. Bizim için de çok enteresan olur çünkü yeni nesil Türkler tarihini pek araştırmıyor maalesef. Bu yüzden Tatar nedir? İşte Anadolu Türk'ü nedir? Bunlar nereden gelmiştir? Bunlar amca çocukları mıdır, değil midir? Bunları bilmiyorlar.
Hı hı.
Genelde hep şu anda sosyal medyada geziyorlar araştırma yapmadan. Belki onlar için de ilgi çekici olur diye düşünüyorum yani. Yapabilirsek yeni mezun gençler böyle. <laughs>
Haklısınız yani, evet, gerçekten katılıyorum aslında, dediğim gibi bilim adamlarının amaçları da budur. Bilgi toplamak ve yani onlardan sonra gelen kuşaklara bunları aktarmak, yani Haberleri olsun diye, yani araştırsınlar diye aktarılması gerçekten mantıklı. Dediğim gibi bazı şeyler, yani bazı kitaplar, bazı nüshalar okunup taratılıp yani modern bir dile çevrilip basıldı, dünyaya açıldı. Bazıları tabii ki şimdi kendi sırasını bekliyor olabilir. Ama el yazı kitapları, 14. 13. yüzyıllara ait el yazı kitapları gerçekten yani büyük bir hazinedir ve onlar kendi şeyini bekliyorlar.
Gerçekten büyük hazine.
Evet, kendi saatini, kendi dakikasını bekliyorlar.
Bir de fakülteyle alakalı bir şey sormak istiyorum hocam. Şimdi fakültemizde Japon var, Kore var, herhalde Çin de var.
Çin var.
Bunlar çift diploma programı yapıyorlar sizinle. Aynı zamanda da öğrenci değişimi de yapıyorsunuz. Buradan da oraya öğrenci gönderiyorsunuz herhalde.
Evet, yani fakültemizden bahsedersek dediğim gibi şimdi 3 ana bilim dalında Doğu ve Şarkiyat, yani Doğu bilimi, uluslararası ilişkiler ve ekonomi, dünya ekonomisi ana bilim dallarında eğitim vermekteyiz. Lisans, lisansüstü ve doktora. Yani 3 seviyede eğitim verme imkanımız var. Bunu da belirtmek istiyorum. Yani pencereden şimdi görüyorsunuz, şehrimizin tam ortasındayız.
Evet.
Tarihi Kaban Gölü var. Yani Kaban Gölü efsanesini bilen varsa, yani iyi bilmiyorlarsa belki sonrasında anlatırız, açıklarız. Yani Kazan Hanları'nın bütün altınları, zenginliklerinin gömülü bir göldür burası.
Evet.
Siz de bilmiyor muydunuz bu
Ben biliyorum.
Hocam iki yıldız
efsane?
<laughs>
dalgıçım ben, oraya yazın bir operasyon düzenleyeyim.
Her yaz dalarlar oraya zaten.
<laughs> Evet, şehrin ortasında çok güzel bir yerdeyiz.
Bunu ilk defa duydum bu arada.
Gerçekten çok ilginç. Yani Kazan böyledir. Yani Kazan'ın her yeri bir efsanedir ve her efsanenin altında bir tarih vardır. Bu yüzden evet, yani eğer ona bakarsak 2005 yılında, 2006 yılında, pardon, 2005 yılında 1000 yıllığını kutlayan bir şehir.
Tabii 1500 yıllık bir şehir.
Yani ondan bu yana da ne kadar geçtiğini bilmiyoruz. Bir de yani fakültemize dönersek, dediğim gibi bugün 2500 civarında öğrenci eğitim görmektedirler 3 ana bilim dalında. Evet, 13 Doğu dilini öğretiyoruz. Japonca, Çince, Korece, Vietnamca, Endonezya, Afrikan, Suahili, Türkçe, Arapça, Farsça. Saymadığım birkaç dil kaldı ama Ürdü,
<laughs>
İspanyolca.
Hint,
Ha, Doğu dili.
Doğu dili.
evet, neyse yani 13 ana şey farklı yani canlı dillerden bahsediyorum. Bunun yanında Osmanlıca derslerimiz var. Eski Tatarca derslerimiz var. Yani tarih, daha çok derin tarih öğrenen öğrenci, Doğu tarihlerini öğrenen öğrencilerim için eski dilleri de, yani tarihleri bilebilsinler. Bizim o arşivlerimizdeki belgeleri okuyabilsinler diye de amaçlı bu dersler de giriyor onlara.
Bunları seviyesi doktora da mı genelde yoksa lisansta da başlıyor?
Lisansta başlıyorlar. Lisansta mesela Türkçe öğrenen bir öğrencinin Filoloji değil de mesela Türk Devletleri Tarihi ana bilim dalında eğitim alan öğrencinin modern Türkçe ile yan yana Osmanlıca bilmesi zorunludur. Yani öğrenecek çünkü zaten tarihi bilmek için yani eski yazılarda.
Çok güzel. Okumak zorunda.
Evet, mesela ben Tatar filolojisi ve Doğu Dilleri bölümü mezunuyum. Biz Arapça öğrendik, yani Arapça yazısını öğrendik, Osmanlıca, eski Tatarca öğrendik, bir de Runi yazılarını bile öğrendik. Yani 11. 12. yüzyılda yazılan böyle yuvarlak yazıların bile yani temelini öğrenmiş olduk ki yani isteyen varsa tabii ki ileride buna devam edebilecek.
Peki hocam bu kadar geniş bir fakültede hoca bulmakta zorlanmıyor musunuz?
Zorlanıyoruz ama yani aslında sayısal açıdan değil kalite açısından. Çünkü burada yani eğitim verebilmek için öğrenciler büyük bir seçimden geçiyor. Yani sadece diploması olması ya da doktorası olması yeterli değil. Diller bilmesi, yani mesela uluslararası ilişkiler alan ana bilim dalında okuyan öğrencilerimizin %37'si, yani hemen hemen üçten biri bir yabancıdır. Ve İngilizce bilmesi zorludur. Yani bir hoca İngilizce bilecek ve onlar arasında yani İngilizce bilen öğrencilerimizin sayısı çoktur. Tabii ki Doğu dilleri bilecek ama Doğu dilleri deyince yani sadece bir Doğu dili de yeterli değil. Mesela Çince bilen öğrencilerimiz ikinci yabancı dil olarak Korece öğreniyor. Korece, Çince çeviri bilimi öğreniyor mesela. Tabii ki bunun yanında onlar da bilmesi gerekiyor ama böyle bir geleneğimiz var. Yani bir bakarsanız görürseniz hocalarımız pek gençtir. Ya genç olmaların sebebi de yani buradan mezun olan en başarılı, en yetenekli öğrencilerimiz mesela Korece öğrendiyse Kore'de, Çince öğrendiyse Çin'de master'a yani yüksek lisans doktora programlarını yaptıktan sonra başarılı mezun olduktan sonra buraya gelip hocalığı devam ediyor ve yani kendi geleneklerimizi de biliyor.
Evet. Hocalık yapıyor.
Yani çünkü biz eğitmişiz. Vallahi yani çoğu şeyi bilmiş oluyorlar diyelim. Oradan yeni bilimleri de yani kalite açısından biraz daha yüksek bir seviyeye çıkıp dönüyorlar ve rahat rahat burada çalışıyorlar. Yani böyle bir tecrübemiz var.
Yani aslında bulunmaz fırsat. Ben yani hep arkadaşlara söylüyorum. Genelde Türkiye'de uluslararası ilişkiler dedikleri zaman geleceğe bakıyorlar, diyorlar ki biz iş bulamayız, biz bir şey yapamayız. Aslında yanlış yerde bakıyorlar olaya. Kaliteli bir yerde iyi bir eğitim aldıktan sonra uluslararası ilişkiler bence dünyanın en güzel mesleği.
Doğru.
Para olarak da en çok kazandıran mesleği. Bir doktorun karşılaştırdığınız zaman doktora göre belki 10 kat daha fazla kazanma imkanı olabiliyor. Düzgün çalışabilmek, iyi bir ilişki sağlayabilmek. Yani okula gidip gelmek değil de kendini geliştirebilmek. Ben Hüseyin'e de hep onu söylüyorum.
Evet.
Yani geliştirip Kore'ye at da diyorum mesela. Kore'de inanılmaz bir kültür zenginliği var. Ve inanılmaz maddi açıdan baktığınızda inanılmaz bir ticaret var. Dünyanın en büyük 5 ticari ülkesinden bir tanesi.
Evet.
Ve işin bu uluslararası ilişkiler. Oradan bir şey getirebilirsin, buradan bir şey yapabilirsin. Firmaları karşılaştırabilirsin ticari olarak. Kültür olarak ya da eğitim olarak oranın kültürünü alır Türkiye'ye getirirsin. Türkiye'nin kültürünü oraya götürürsün. Sonuçta Kore ile Türkiye'nin ilişkileri çok güzel.
Hı hı.
Kore Savaşı'ndan sonra birbirlerini çok seviyorlar. Ve işte orada Türkler gömülmüş, şehit olmuşlar.
Koreliler için can vermişler.
Hı hı.
Koreliler buna çok saygı gösteriyorlar. Kültürleri Doğu kültürü olduğu için birbirine çok yakın.
Hı
Evet, bazı farklılıklar illaki var. Özellikle din alanında ama %90'ına baktığınızda yaşanabilir bir kültür ilişkisi var.
hı.
Nasıl Rusya ile aramız bu sebepten dolayı hep iyi. Rus kültürü Türk kültürüne çok yakın. O yüzden ben uluslararası ilişkileri herkesi davet ediyorum sürekli. Yavaş yavaş da bu alan biraz daha gelişmeye başladı. Bakış açısı biraz daha işte medikadan, sağlık bilimlerinden biraz daha böyle bu bilimlere dönmeye başladı.
Hı
Sosyoloji, uluslararası ilişkiler, insanlar gerçek hayatın tıp olmadığını anlamaya başladılar.
hı.
Umuyorum herkes buraya gelir, bir tadına bakar. Hiç olmazsa bir kokusunu alır.
Evet.
Ve bu fakülteye giren kimsenin vazgeçeceğini de zannetmiyorum. Çünkü çok büyük gelecek var burada. Çünkü geçmiş burada.
Evet. Bir de yani izninizle şunu da eklemek istiyorum. Aslında eğitim bugün eskideki gibi yani geleneksel bir yoldan gitmiyor. Yani zaman taleplerine göre değişiyoruz. Yani daha da birçok şeyleri değiştiriyoruz. Değişikliğimizin daha çok önemli unsuru odur ki yani bilimle yan yana dediğiniz gibi bir yani tecrübe biriktirmeye de yardımcı olur. Çünkü eğitimimiz belki şey Rusça'da yani praktika orientirованный diye bir şey var.
Evet.
Yani daha çok uygulamalı bir ve öğrencilerimize bilimle bir yana, bilimlerin yanına ne diyelim soft skills dediğimiz değil mi? Yani böyle
Uygulama yaparak.
Yok.
yetkililer yani tecrübeli yetkililer katmaya da yardımcı oluruz.
Tecrübeli insanları yanına koyalım.
Mesela yani sadece derslerin dışı, derslere değil, öğrencilerimizin derslerin dışında bazı projeleri oluyor. Mesela her yıl düzenlediğimiz Model 10 diyoruz yani öğrenciler kendileri yani bir uluslararası bir toplantı düzenliyorlar. Orada farklı problemleri çözüyorlar ve sadece kendi üniversitemizdeki değil, Nijni Novgorod, Moskova Devlet Uluslararası İlişkiler Üniversitesi biliyorsunuz yani Rusya'da en saygı duyulan, en
Evet.